İlk olarak Studio One'ı açıyoruz. Ondan sonra sol taraftaki menüden File'a geliyoruz ve New Song diyerek ilk projemize başlıyoruz. New Song'a tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir şablon geliyor arkadaşlar. Stil bölümünde daha öncesinden hazır olan template'ler var. Mesela Rock Band projesi veya vokal gitar projesi gibi. Interface bölümünde buraya harici olarak taktığınız U S B ses kartları veya diğer U S B üzerinden takılmış olan bütün harici ürünler ekleniyor. User bölümünden de daha öncesinde oluşturmuş olduğunuz proje stilinde genel projeleri açmak için bu bölümden yararlanıyorsunuz. Projenizi kaydederken adını değiştirmek için kullanıyoruz. Hemen altında projenizi lokasyon olarak nereye kaydetmek istiyorsunuz o var. Sample Rate bölümü ve altında. Bunlar standart ayarlar genellikle. Resolution bölümü yirmi dört bit kullanıyorum. Time Base bölümü de projenizi açtığınız zaman üst taraftaki kursörde, üst taraftaki partta saniye cinsinden mi, sample cinsinden mi, bar cinsinden mi, frame cinsinden mi bu türü seçip ona göre ilerleyiş sağlıyorsunuz. Bunda genellikle kullanılan standart düzen bar üzerinden. Song Length denilen bölüm, projeniz başladığı zaman kaç dakika olduğunu belirlediğiniz bölüm. Hemen altında tempo bölümümüz var. Bu da projemizin metronomu. Bunu daha sonra içerisinden de projeyi açtıktan sonra da değiştirebiliyorsunuz. Bunlar ilk başlangıç ayarları ama hepsi içerisinden değiştiriliyor. Time Signature denilen bölüm de ölçü bölümü arkadaşlar. iki dörtlük, dört dörtlük, üç dörtlük şeklinde. Projeye başlamadan önce istediğiniz gam hangisi ise bunu buradan seçiyorsunuz. Bu bölümleri ayarladıktan sonra OK diyerek projemize başlıyoruz. Sol tarafta gördüğünüz panele ters tıklayarak Add Tracks bölümü açılıyor. Burada mono kayıt yapmak isterseniz, stereo kayıt yapmak isterseniz veya V S T I sanal enstrüman eklemek isterseniz, otomasyon eklemek isterseniz, klasör, ses kartınız üzerindeki bütün çıkışları aynı anda eklemek isterseniz bu bölümler yer alıyor. Biz ilk olarak Add Audio Track Mono'yu seçerek projemize başlayacağız. Ama ondan öncesinde bu bölümü aynı şekilde hemen üstünde görünen artı şeklindeki bölümden de ekleyebiliyorsunuz. Veya track bölümü var. Üst tarafta file'ın dördüncü serisi olan track bölümüne gelerek de ekleyebiliyorsunuz.
Aynı şekilde klavyenizin şu sol taraftaki bölüme gelerek klavyenizin T tuşuna bastığınız zaman bu Add Tracks bölümü buradan da açılıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu Type'dan Audio Mono şeklinde açacağım. Herhangi bir preset eklemeyeceğim. Bir V S T I enstrüman veya efekt eklemeyeceğim. Input olarak left kanalını kullanıyorum ses kartının. Onu seçiyoruz. Output olarak da main hali kalıyor. Ve OK diyerek kanalımı açıyorum. Kanalı açtıktan sonra bu kanal üzerine kayıt gerçekleştirmek için Record'u seçiyorum ve kanalım aktif oluyor. Şimdi hemen altta gördüğünüz kursör bölümünden Record tuşuna basarak ilk kaydımızı gerçekleştiriyorum. Merhaba, Studio One dört Profesyonel Eğitim serisine başlıyorum. İlk kaydımızı gerçekleştirdik ve dura basıyorum. İlk dersimizde kanalın hangi bölümlerden açıldığını gördük ve bunun üzerine kısa bir kayıt gerçekleştirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere.
Çok güzel, hiç sıkıntı yok.